Bugün Kasım'ın 9'u 2025, günlerde pazar. Evet, pazar. Bakayım yeni yazdığım şiir. Hiç kimse demesin yıkılmam. Yani hayatı anlatıyorum. Hayatta hiç kimse Allah'tan başka kendine güvenmesin demek anlamında söylüyorum. Yorumda bekliyorum. Bakayım nasıl yazmış. Yıkılmayı dosttan öğrendim. Korunur, sakınır düşmandan. Düşmanlardan aldım yaralar. Hiç kimse demesin yıkılmam. Candan sevdim açtı yarayı. Güvendikçe açar arayı. Her gönül, her gönülün vardır sarayı. Her gönülün vardır sarayı. Hiç kimse demesin yıkılmam. Gökçeoğlu hep saftır, kanar. Her gördüklerini dost sanar. İçten sever, aşkına yanar. Hiç kimse demesin yıkılmam. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Abonelerim, beğenilerim azdır. Bekliyorum. Beğeni, aboneler bekliyorum. Saygılar sunuyorum.